Merhabalar. Bugün size Alize Puffy ile burgu model yapımını göstermek istiyorum. on dört ilmekle başlayacağım ben modelim için. Buradan hemen şuradan on dördüncü ilmeğimizden göstereyim size. İpimizi, yani şu on dördüncü ilmeğimizi bakın şu şekilde yapıyoruz. Sola doğru kıvırıyoruz. Sadece ilmeğimizi şu şekilde kıvırıp yumaktan gelen ipimizi içinden geçiriyoruz. Aynı şekilde sola doğru kıvırıp yumaktan gelen ipimizi geçiriyoruz. Şu şekilde. Bakın sıra sonuna kadar aynı şekilde, yani bütün sıralarımız aynı şekilde. Sadece bu modeli yapıyoruz. Her ilmeğimizi sola doğru kıvırıp ilmeğimizden geçiriyoruz. Evet, şu şekilde. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Yine aynı şekilde sola doğru kıvırıp ilmeğimizden geçiriyorum. Sola doğru kıvırıyorum ve geçiriyorum. Bütün ilmeklerimiz hep aynı şekilde devam ediyor.
Bu da son ilmeğimiz. Yine sola doğru kıvırıp ilmeğimden geçiriyorum. Bakın şu şekilde direkt modelimiz çıktı bile. Buradan sabit bir şekilde yine aynı, sadece sola doğru kıvırıp ilmeğimizin arasından geçiriyoruz. Şu şekilde. Ve böylece burgu yapmış oluyoruz. Bakın şu şekilde. Dediğim gibi devam etmeme gerek yok. Aynı şekilde dönüyorsunuz sürekli. Sadece şu ilmeği şu şekilde sola doğru çapraz yapıyorsunuz. Yani kıvırıyorsunuz. Şu şekilde. Bakın şöyle düz tutup şu şekilde çevirip buradan geçiriyorsunuz. Sabit bir şekilde sürekli sola doğru çevirip arkasından geçiriyorsunuz. Ve modelimiz bu şekilde yapılıyor. Gayet kolay bir model. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.